Merhaba arkadaşlar. Bu videoda sizlerle birlikte Xiaomi telefonlar manuel olarak nasıl güncellenebilir bundan bahsedeceğiz. Hemen işlemlere geçelim. Öncelikle telefonumuza sistem güncellemesini indirmemiz gerekiyor. Bunun için telefonumuzdan internet tarayıcısını açalım. Ben telefonda Google Chrome kullanıyorum. O yüzden Google Chrome açtım. Telefonumuza internet tarayıcısını açtıktan sonra üstteki adres satırına Xiaomi Firmware Updater yazacağız. Hemen yazalım. Bu şekilde Xiaomi Firmware Updater yazdıktan sonra bu siteye giriş yapın. Siteye giriş yaptıktan sonra burada sayfayı aşağı kaydırın. Sayfayı aşağı kaydırdığınız zaman bakın burada Device bölümü var. Bu Device bölümünden telefonunuzu seçin dostlar. Direkt bu arama kısmına telefonunuzun modelini de yazabilirsiniz. Şu an benim telefonumun modeli Mi beş S. Bakın Mi beş S yazınca direkt telefonum buraya geldi. Siz de buradan telefonunuzu bulun. Telefonunuzu bulduktan sonra bu şekilde telefonunuzu seçin. Seçtiğiniz zaman buradan ROM seçili olsun. ROM seçiliyken alttan Download deyin. Sonrasında sayfayı aşağı kaydırın. Burada reklamlara tıklamamaya dikkat edin dostlar. Gördüğünüz gibi sayfa biraz reklamlı. Şu anda karşımıza Mi beş S'e ait ROM'lar geldi. Şimdi önemli kısma gelelim. Buradan çıkalım. Sayfayı tamamen kapatmayın. Gördüğünüz gibi orta tuşla geri geldik. Şimdi telefonumuzun ayarlarına girelim. Ayarlara girdikten sonra ayarlardan telefon hakkında kısmını bulun. Bu telefon hakkında bölümüne girelim. Buraya girdiğiniz zaman buradan M I U I sürümüne birkaç kez dokunun. Birkaç kez dokunduğunuz zaman alt tarafta siz zaten geliştiricisiniz yazacak. Bu işlemi yaptıktan sonra bakın burada M I U sürümünün yanında O A G Mix M yazıyor gördüğünüz gibi. Burada yazan model numarası neyse site üzerinde yazan model numarası aynı olacak. O yüzden burada yazan model numarasını aklınızda tutun. Siteye geldikten sonra orada yazan model numarasına bakalım. Gördüğünüz gibi O A G Mix M yazıyor. Model numarasını bulduktan sonra recovery dosyasını buradan download diyerek telefonumuza indirelim. Burada sayfaya girdikten sonra sayfayı aşağı kaydırın. Bakın bir tane Fastboot geldi. Bu değil. Recovery'yi indireceğiz. Sayfayı aşağı kaydırmaya devam ediyoruz. Bakın tip kısmında recovery yazıyor. Model numarası da bizimkiyle uyuşuyor. Burada da güncelleme tarihi yer alıyor. Sayfayı aşağı kaydırdığınız zaman bakın burada download butonu var. Üzerinde de full ROM yazıyor. Buna dokunun. Şu anda indirme işlemi başladı. Buradan üç noktaya dokunalım. İndirilenler diyelim.
Şu anda güncelleme dosyası indirildi. Buradan çıkabiliriz. Tekrar telefonumuzun ayarlarına girelim. Ayarlardan telefon hakkında bölümüne girelim. Buradan sistem güncellemesine girelim. Sistem güncelleme kısmına girdikten sonra sağ üstteki üç noktaya dokunun. Bakın burada güncelleme paket seçim var. Buna dokunun. Buraya dokunduktan sonra indirmiş olduğunuz güncelleme dosyasını seçin. Ben de hemen indirmiş olduğum güncelleme dosyasını seçiyorum. Bakın Download bölümüne girdiğiniz zaman direkt buraya dosya geldi. Buradan dosyayı seçip alttan tamam diyorum. Alt tarafta bilgi toplanıyor dedi. Şu an benim sistemim zaten güncel olduğu için güncelleme yapmadı. Sizin telefonunuza ait yeni bir güncelleme varsa az önceki siteden yeni güncelleme indirdiğiniz zaman buradan da kolaylıkla yükleyebileceksiniz dostlar. Şu şekilde göstereyim size. Bakın versiyon on nokta iki üç sıfır diyor. Ayarlara geri gelelim. Gördüğünüz gibi versiyon on nokta iki nokta üç demiş. Yani şu anda benim sistemim zaten güncel. Sizin telefonunuza ait yeni bir güncelleme varsa az önceki siteden güncelleme dosyasını indirdiğinizde bu sistem güncelleme bölümüne gelerek az önceki gibi güncelleme dosyasını seçerek bu yeni yazılım güncellemesini telefonunuza yükleyebilirsiniz dostlar. Gördüğünüz gibi işlemler çok basit. Eğer takıldığınız ve yapamadığınız bir yer olursa videonun altına yazabilirsiniz. Video faydalı olduysa lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.